10. köyün bilgesiyle berabersiniz. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Evet, bakalım bugün sorumuz şöyle planladım. Aklınızdaki kişi neden gitti? Mutlaka biliyorsunuz niye gittiğini ama ya bilmedikleriniz varsa? Hı? Hı? <laughs> Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Aklınızdaki kişi neden gitti? Soralım bakalım. Ağaç, Nil Nehri, balık. Aileyle ilgili bir mesele olabilir arkadaşlar. Belki de sizin bilmediğiniz. Şefkat, teslimiyet ve zaman. Peki. Açıklama kısmında ne anlama geldiğini bu kartların sizinle paylaşacağım biliyorsunuz. Bu kolektif bir açılımdır. Tamamına uyumlanmanız imkansızdır. Kendinize has bir açılım istiyorsanız en doğru bilgiyi almak için lütfen bana ya DM'den yazın ya da profilimde WhatsApp numaram mevcut. Oradan iletişim kurun. Randevunuz ayarlansın. Dolayısıyla bireysel danışmanlık da alabilirsiniz arkadaşlar.